Değerli yurttaşlarım.
Herkese selam değerli haber severler. Gündeme bomba gibi düşecek bir haberle karşınızdayız. Bildiğiniz üzere hiçbir aday 50+1 alamadığı için seçim ikinci tura kaldı. Herkesin merak ettiği konuysa en çok oy alan 3. aday olan Sinan Oğan'ın ikinci turda kimi destekleyeceğiydi. Sinan Oğan bugün Ahmet Davutoğlu'yla bir görüşme gerçekleştirmişti.
19 Mayıs'ta kesinlikle Sinan Oğan açıklama yapmayacak, destek açıklaması. İkincisi yarın Sinan Oğan'la Kılıçdaroğlu görüşmesi de çok gerçekçi görünmüyor. Çünkü Sayın Ümit Özdağ'ın bundan haberinin olmaması mümkün değil. Ve Sayın Özdağ'ın beyanına göre benim bundan haberim yok. Sabah kahvaltı yaptık, akşam görüştük ama Sinan Oğan bana Kemal Bey'le görüşeceğim diye bir şey söylemedi. Olsaydı söylerdi dedi.
Söyler.
Bu kadar açık net.
Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ ise çıktığı bir canlı yayında yarın Kılıçdaroğlu'yla görüşeceklerini ve daha sonrasında ise Sinan Oğan ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun da bulunduğu üçlü bir toplantı yapılacağını söyledi.
Şimdi yarın ben de görüşeceğim Kemal Bey'le, bugün görüştük telefonda.
Yarın siz de görüşeceksiniz.
Evet. Bunlar normal şeyler.
O zaman önce siz görüşeceksiniz, sonra Sinan Oğan mı yoksa birlikte mi görüşeceksiniz?
Yani saati belli değil henüz.
Hayır, yani birlikte mi görüşeceksiniz, ayrı ayrı mı?
Hayır, ayrı ayrı sonra birlikte. Bunların hepsi süreç içerisinde netleşecek. Ama önce tek tek sonra birlikte görüşme olur.
Ümit Özdağ'ın açıklamalarından kesitlerse şöyle. Açık ve net konuşuyorum. Ortada bizim açımızdan şartlar çok net ve çok ilkesel. Bizim muhatabımız Erdoğan ve Kılıçdaroğlu. Biz tek tek herkesi ikna etmek zorunda değiliz. Bu ittifakın adayları onları ikna etmek zorunda. Biz ilkelerimizi ortaya koyduk. Teknik olarak Hasan'ın ve Hüseyin'in araması veya görüşmesi bizim için görüşme değil. Görüşme sadece adaylarla yapılacak olan bir açıklama. Ayrıca Ümit Özdağ Kılıçdaroğlu için şu sözleri söyledi.
Kemal Bey'in dün ve bugün yapmış olduğu açıklamalara bakın.
Çok farklı bir dil kullanmaya başladı Sayın Kılıçdaroğlu.
Evet. Gözlerimi kapattım, kendim konuşuyorum sana.
O kadar mı hocam?
Evet. Neredeyse. Bir tek o, ben 13 milyon olduğunu biliyorum. O Kemal Bey'e yanlış bilgi vermişler. 10 milyon diyor.
Peki sizce Sinan Oğan ikinci turda kimi desteklemeli? Tarafsız haberler için abone olmayı unutmayın.